Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Azra. Oh. <laughs> Bugün sizlerle birlikte... Ay, yine konuşamıyorum ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Azra. Bugün sizlere e, nasıl Tower of Mirsery'de V- VIP server açacağınızı göstereceğim. Şimdi bakın. Hemen şöyle Tower of Mirsery'e giriyorum. Sonra burada server sunucu server yani sunuculara basıyorsun. Ondan sonra bakın, ben tabi açtım da o yüzden böyle oluyor. Buradan özel sunucu oluştura basıyorsunuz. Sonra buradan kendinize ad koyacaksınız. Sonra buna basıyorsunuz. Bu üç noktaya. Buradan yapılandıra basıyoruz. Buradan internet gitti. Şöyle. Evet. Neyse, burada böyle insanlara ekle var. Oradan bir sayfa çıkacak önünüze. Oradan arkadaşınızın ismini yazıp on, e, şey yani oradan arkadaşınızın ismini yazıp şöyle ana sayfaya tekrar ışınlanıyorsunuz ve sonra Tower of Mirsery'e gidiyorsunuz. Sonra ay ekran oldu. Sonra sunuculara basıyorsunuz. Buradan bir aşağı iniyoruz. Burada ay kendi resminiz duruyor. Buradan join'e basıyorsunuz ve oyuna giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, bunu şimdi göstereceğim ve sizlerle birlikte bir tur oynayacağız. Şöyle. Evet, bekliyorum. Hadi bakalım, bekleyelim. Evet, burada iki saniye bekleti bekletiyor olabilir, beni bekletiyor. Evet. V I P serverınız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi hadi girelim. Bu arada bakın, tek sizsiniz, nasıl öyle oluyor diye söylerseniz buyurun. on level'ım ya. Çok düşük de level'ım. Unutun, öbür hesabımı bana attılar. Yoksa ben biliyordum. Yoksa ben de elli level'dım. Allah Allah. elli level'dım ya ben. Evet. Şöyle hemen bir tur oynayacağım. Sonra videoyu hemen kapatacağız. Çünkü video uzun olsun. Allah, öldüm lan. Neyse, hadi bakalım bu tur yapalım mı? Yapamazsak da artık canımız sağ olsun. Evet arkadaşlar, işte böyle. Ben sadece bir tur oynayacağım böyle. Zaten siz de istiyorsunuz tur benden Tower of Mirsery videoları ama. Ay ya bak, öldüm yine. Neyse arkadaşlar, olmuyor. Şimdi ben sonra bunu denemeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.